Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte mangal yapacağız. Bu sefer kelebek yapacağız.
Benim adım ne? Benim adım ne?
Şöyle sanmayın. Kelebek, kelebek pişiriyoruz. Şöyle ben size biraz yakınlaştırayım kelebek tavuğu.
Kelebek tavuk. Bu e, Emre Usta.
İşte hiç kelebeğe benzetmeyin arkadaşlar. Kelebeğe benzemiyor çünkü.
İsmi Kelebek ama
Kelebeğe benzer bir yanı yok çünkü ismi kelebek. Hakan abi nasılsın?
iyiyim Kaan'cığım. E, bugün sana ve Mecit'e kelebek tavuk yapıyoruz. Emre Usta'dan özel soslanmış özel şekilde aldık.
Bu arada
Köftelerimizi hazırladık. Eşme köftesi. E, afiyetle yiyeceğiz pişirip inşallah.
Bu arada arkadaşlar dumanı size bir göstereyim mi? Çıkan duman.
Baban yaktı ateşi. Çok güzel. E, közümüz çok güzel. Ortam çok güzel.
Her şey çok güzel arkadaşlar.
Evet.
Yani şöyle kelebek tavuktan başka güzel bir şey yok.
Yok. Kelebek.
Yok.
Ee, kelebekten güzel tek bir şey var.
Kelebek tavuk en iyisi.
O da Beyza'nın eşme köftesi.
Hmm.
Başka bir şey yok.
Karşılaştırabilir, evet.
Biraz sonra deneyip göreceğiz.
Biraz sonra deneyip göreceğiz arkadaşlar.
Puanlarız. Puanlarız. Bakalım on üzerinden kaç puan alacak? Eşme köftesi mi?
Bir daha.
Kelebek, Emre'nin kelebeği mi?
Evet arkadaşlar, bu arada öbür videomda da hangisi hangisini daha çok beğendiğimi söylerim arkadaşlar.
Baksana şunlara ya Kaan.
Şöyle arkasını da gösterelim.
Lokum lokum.
Hatta ben size biraz daha yakından göstereyim. Arkası da böyle arkadaşlar. Nasıl? Bence çok iyi arkası.
Geliyor.
Duman çıkıyor. Duman çıkıyor. Hala devam ediyoruz. Hakan abim şu anda çok fena üflüyor.
Devirdin mi bizi Hakan?
Heh.
Ben size biraz daha kelebekten bahsedeyim. Kelebek kelebek uçar bir an tavuk olmuş. Nasıl tavuk olmuş acaba? Şu kelebekler tavuğa mı dönüşmüş be? Aga be. Aga be. Kelebekler tavuğa dönüşür ve insanları ağlar. Neden bilmiyorum. Neyse. Şöyle. Uh, çok lezzetli gözüküyor arkadaşlar. Şunun lezzetlerine bakın. Bu arada arkadaşlar şu anda yüzüme çok duman geliyor.
Ha dayım mı?
Çok duman geldi değil mi
Çek hadi abi.
Ulan ne yaptınız çatıyı?
arkadaşlar kameraya? Bu arada arkadaşlar babamın çatısındayız.
Çektiğiniz yere at bakalım.
Yani çatı yanabilirdi. Öyle bir tetikte de var. Evde yaksak daha tehlikeli ama <laughs> neyse. Biz bir de bu arada şu küçük bir tane mangalda yapıyoruz. Size hemen göstereyim. Böyle küçük bir tane mangalda yapıyoruz. O yüzden arkadaşlar çok büyük sanmayın.
Burada da bizim küçük baş belamız Mecit var ama çok tatlı. Görüyorsunuz arkadaşlar, çok tatlı değil mi?
Abi resmi attım dayıma, bakalım ne olacak.
Şunun tatlılığına bak. Çok tatlı.
Gel dayı mangala diyeyim.
Öperim ben bunu ya. Vallahi öperim.
Dayı biz gelemiyorsan gel de.
Şöyle devam edelim kelebek tavuklarımızı göstermeye.
Niye? Kaç olmuş?
Yanımıza bu arada her an Mecit gelebilir.
İkiydi be.
O sırada Mecit sandalyeyle oynuyor.
En güzeli araba.
Şöyle size göstereyim biraz daha kelebek tavuklarımızı.
<laughs> He?
on iki saat ha. on iki saat.
Mecit konuşuyor arkadaşlar.
Taş.
Size hemen göstereyim Mecit.
Oğlum ne yapıyorsun?
Dede.
Öğleden sonra olabilir belki.
Evet, Mecit şimdi kumlara daldı arkadaşlar.
Arabasız da olmaz ki ama ne yapacağız orada arabasız?
Buraya doğru attı.
Sığmayız ki ona.
Tam bak şuraya.
Babam bizi bırakmaz tek başına.
Şimdi biraz daha kelebek tavuklarımızı göstermeye dönelim.
O da yani nasıl sığışan?
Scooter'la gelsek bir tane.
Almaya gelse bile bizi gene sığmayız.
Çok duman geliyor arkadaşlar.
Havalimanı
Şöyle biraz uzaklaştırayım.
bir, iki, üç, altı.
Sığırız canım öyle. Öyle sığırız da.
Babam yedi.
Şöyle şurada kelebek tavuğumuz var. Burada bir tane kalmış.
Evet Kaan artık sonlandıralım.
Evet arkadaşlar.
Biraz sonra bir yarım saat sonra.
Böyle kelebek.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar videomuzun sonuna gelmek bulunmaktayız. Göstererek kapatayım mı? Şöyle Mecit'imiz var. Çok tatlı değil mi arkadaşlar? Yorumlara yazın. Mecit tatlı mı? Tatlı değil mi? Yorumlara yazın. Şöyle de yazabilirsiniz. Mecit çirkin veya tatlı. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik.
Yine başladı oradan delikten.
Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.